Evet, integrala başlayalım bakalım. İntegral işaretimiz bu arkadaşlar. Eğer burada iki dx varsa bunu biz iki x diye integral dışarı açısından çıkarıyoruz. Artı c diyoruz. Bakın buradaki ifadenin türevi nedir? ikidir. Bak burayı verir. Yani eğer integral işareti içerisinde üç dx yazıyorsa bu ifade dışarıya üç x artı c çıkmış olur. Buradaki ifadenin türevi nedir? üçtür. Bakın yazabiliriz. Bir başka ifadeyle burada dört dx varsa siz bunu dört x artı iki yazabilirsiniz, beş yazabilirsiniz, yedi yazabilirsiniz. Önemli değil. Neden? Çünkü bunun türevi, bunun türevi ne? dört. O zaman bunun türevi dört olduğuna göre nereyi verecek? Burayı vermiş oldu. Birincisi bu. Yani kısaca a dx yazıyorsa bunun integrali ne olacak? Ax artı c olmuş olacak. Türevini alırsam kaç olur? A olur. Geçiyorum. Güzel. Buna devam ediyorum. Şimdi burada şöyle olursa x dx olursa bunun integrali arkadaşlar x'in üzerine bir arttırıyoruz. Arttırdığımız sayıya bölüyoruz. X üzeri bir ya. X üzeri iki yapıp ikiye bölüyoruz. Artı bir de ne yazıyoruz? C yazıyoruz. Bunun türevini alırsanız nedir? iki x'tir. ikiler gider kimi verir? X'i verir. Hadi bir de yapalım. X kare dx olsun. Bunun integrali nedir? X üzeri üç bölü ne diyorum? üç artı ne diyeceğim? C. Ne yaptım? Üstünü bir arttırdım. Arttırdım sayıya böldüm. Çok güzel. Hadi böyle yapalım. Mesela burada dört x küp olsun, dx olsun eşittir. dördü aynen yazarsınız. Ya da şöyle de yapabilirsiniz. dört sayısı integralın dışına alabilirsiniz. X küp dx şeklinde yazabiliriz. Bu da nedir? dört çarpı x üzeri dört bölü dörttür. İntegrali alırken üstünü bir arttırıyoruz. Arttırdığımız sayıya ne yapıyoruz? Bölüyoruz. Artı ne? C. Burada dörtler birbirini götürür. X üzeri dört artı ne oldu? C oldu bu ifadenin sonucu. Devam ediyorum. Arkadaşlar eğer burası eksi beş çarpı x üzeri eksi altı dx yazıyorsa olamaz mı? Olur. Peki sen eksi beşi integralın dışına alabilir misin? Alırsın. Bu x üzeri kaçtır? Eksi altı. Ne diyorum? Dx diyorum. İntegralini alırken eksi beşi yazıyorum. Üstünü bir arttırıp arttırdığım sayıya böldüreceğim. Peki üstünde kaç var? Eksi altı. Bir arttırırsam x üzeri kaç olur? Eksi beş olur. Kime böleceğim? Eksi beşe böleceğim. Bakın üstünü bir arttırdım. Arttırdığım sayıya böldüm. Burada ne oldu? beşler birbirini götürdü mü? Eksi beşler birbirini götürdü değil mi? Yani sonuç ne oldu? X üzeri eksi beş artı c mi oldu?
Evet.
Güzel. Peki şöyle olursa bir bölü x kare olursa dx. Ne yapacağım buraya arkadaşlar? Önce x üzeri iki yukarıya x üzeri eksi iki getireceğim. Dx yazıyorum bakın. Bu da nasıl yazılır? Üstünü bir arttır. Eksi bir olur. Değil mi? Eksi iki bir eklerseniz eksi bir olur. Bölü eksi bir artı bunun sonucu kaçtır? C'dir. Bir daha yapalım. bir bölü x üzeri dört dx olmuş olsun. Ne yapıyorum? Bakın burada yaptığım işlem şudur. İntegral x üzeri kaç yazacağım? Eksi dört. Evet. Dx. Şimdi üstünü bir arttır. Eksi üç. Kime böleceğim? Eksi üçe böleceğim. Artı ne yazıyorum? C yazıyorum. Kolay mı?
Hı hı.
O zaman hadi gelin şöyle yapalım bunu. Demek ki integral işareti içinde x üzeri n dx varsa arkadaşlar biz bunu x üzeri n artı bir bölü n artı bir artı ne yapıyoruz? C yapıyoruz. Üstünü bir arttırıp arttırdığımız sayıya ne yaptık? Böldük. Doğru mu? Peki bir tane örnek daha verelim, ne yapalım? X üzeri kaç olsun? on olsun. Dx olsun burada. Biz bunu x üzeri on bir bölü on bir artı ne yazıyorum? C yazıyorum. Oldu mu şimdi bu ifade? Çok güzel. Buraya kadar güzel geldik. Yalnız burada dikkat edeceğimiz birkaç şey var arkadaşlar. Bakın. Eğer burada bakın x'e göre integral alıyoruz. Doğru mu? Burada şöyle bir şey varsa dt de olabilir. Dt ise bunun integrali nedir? T diyeceğiz artı c. Neden t'ye göre türev alırsam bir olur. Burada ne var? bir var. Doğru mu? Eğer burası diyelim u kare du da olmuş olabilir. U'ya göre integral alıyorum. O zaman bu ifade nedir? U üzeri üç bölü üç artı ne yazıyorum? C yazıyorum. Oldu mu? Hadi bu kağıda atalım. Şimdi devam ediyorum tekrar. Şöyle yapıyorum. Şöyle yapalım. İntegral x du olsun. Şimdi burada dikkat edeceğimiz şey şu arkadaşlar. Biz kime göre integral alıyoruz? U'ya göre integral alıyoruz. Aslında ki bu x ne olmuş oldu? Sabit sayı oldu. X'i dışarıya alabilirsiniz. Du yazabilirsiniz. Bu da ne oldu? Du'nun integrali u'ydu. X u artı ne diyorum? C diyorum. Bakın bir daha söylüyorum. Buradaki sayı dört. Eğer burada x üzeri beş varsa ve sen x'e göre integral alıyorsan sabit sayıyı her zaman integralin dışına ne yapabilirsin? Alabilirsin. dört x üzeri beş dx yazabilirsin.
Bu da eşittir dört çarpı x üzeri altı bölü altı artı neydi?
C.
C'ydi bakın. O zaman bakın bir daha söylüyorum. Burada x var. T'nin karesi dt var. Kime göre integral alacağım? T'ye göre integral.
T'ye göre.
Dt, t'ye göre integral alacağım. O zaman buradaki sabit hangisi olmuş oldu? X sabit sayı oldu değil mi? X'i integralın dışına alıyorum. T kare dt olmuş oldu. Şimdi ne oldu integralı? Hadi bakalım yardım et. X çarpı t üzeri iki mi?
T. üç bölü üç.
T üzeri üç bölü üç artı ne diyorum?
C.
C diyorum. Oldu mu? Hadi bir daha söyle bakalım. Mesela burada x olsun. U'nun kübü olsun. Du olsun. Buradaki sabit kim veya burada bir de iki olsun.
Hı hı.
Sabit sayımız burada nedir?
iki.
Sabit sayımız iki x. iki x'i integralın dışına alabiliriz. U'nun kübü du olmuş oldu.
Hı hı.
Hadi alalım bunu. iki x çarpı u üzeri kaç yazacağım?
dört bölü dört.
dört bölü dört artı ne diyorum?
C.
C şeklinde integral almış olduk. Sıkıntı var mı?
Yok.
Evet. Hadi devam edelim. Arkadaşlar bir de burada kök x olursa dx olursa ne yapacağım? Bu da şöyle arkadaşlar. İntegral işaretimizi yazıyoruz. X üzeri bu bir bölü ikidir. Doğru mu? bir bölü iki. Kökün derecesi yazmıyorsa iki diyoruz, biliyoruz.
Hı hı.
Dx. O zaman bu ifade x üzeri üstünü bir arttıralım. Yani bir bölü iki artı bir. Doğru mu? Bölü bir bölü iki artı bir. Üstünü arttırdım, arttırdım, sayıya böldüm. Artı ne diyorum? C. Bu x üzeri kaç oldu? üç bölü iki bölü üç bölü iki artı c'dir integralımızın sonucu. Tamam.
Hı hı.
Hadi bir daha işlem yapalım. Eğer şöyleyse küp kök bu defa da x olsun, olur mu? Burada üç olsun, dx olsun. Bu integrali nasıl çözeceğiz? Şöyle yapıyorum bakın. İntegral işareti x üzeri kaç? birin üçe oranı değil mi? X üzeri bir bölü üç.
Hı hı.
Burada ne var? Dx. Ne yapacağım? X üzeri üstünü bir arttırıyorum. bir artı bir bölü üç. Doğru mu?
Evet.
O zaman bir artı bir bölü üçe de bölüyorum.
Bölüyorum.
Artı c'de yazalım mı?
Yazalım.
Peki eşittir. X üzeri kaç oldu? bir kere üçün üç bir daha dört bölü üç oldu.
dört bölü üç.
Bölü bir kere üçün üç bir daha dört bölü üç artı c. Hata yaparsam söyle. Problem var mı?
Yok.
Tamam. Bir tane daha da şöyle yapalım. Dördüncü dereceden x olsun, dx yazalım, olur mu?
Hı hı.
Eşittir integral x üzeri kaçtır?
bir bölü dört.
bir bölü dört dx. Doğru mu?
Hı hı.
Peki ne yapıyorum? X üzeri bir arttırsam beş bölü dört mi yapar?
Evet.
Bölü beş bölü dört.
Artı C.
Artı bir de c'mizi yazdık. Oldu mu da?
Evet.
Hadi bakalım devam ediyoruz.
Şöyle çektim buraya. Şöyle olursa kök içinde bir bölü kök x olursa olur mu?
Hı hı.
Dx yazıyorsa burada. Biz bunu şöyle yapıyoruz. İntegral işaretini yapıyorum. Kök x demek bir bölü x üzeri bir bölü iki demek. Doğru mu? Bu da integral dx'imiz var. Unutmayalım onu. O zaman bu x üzeri eksi bir bölü iki olur. Dx.
Hı.
Doğru mu? Bu da eşittir. Bunu bir arttırırsam bir bölü iki olur. X üzeri bir bölü iki değil mi?
Evet.
Eksi bir bölü ikiye bir eklersem bir bölü iki bölü bir bölü iki artı ne olmuş oldu?
Artı C.
C oldu integralimizin sonucu. Hadi bir tane daha yapalım. Onu da şu renkle yapalım. Ne olsun bu da? bir bölü küp kök x olsun. Dx yazalım buraya.
Hı hı.
Bu da eşittir. Ne yapacağım peki buna? Söyle.
İntegral.
Ee, x üzeri eksi bir bölü üç yazayım mı hemen?
Tamam.
Neden? Bu bir bölü üçtür. Yukarı gidince x üzeri eksi bir bölü üç dx olur. Doğru mu?
Evet.
Peki bu ne diyeceğiz buna? X üzeri bir arttırırsam iki bölü üç mü?
Evet.
Bölü, evet söyle, iki bölü üç artı c.
üç. C.
Neden? Eksi bir bölü üçe bir eklersem bir kere üçün üç bir çıkar. iki bölü üç olur. Ben de buna bir ekledim. iki bölü üç kime böldüm? iki bölü üçe bölmüş oldum.
iki bölü üçe.
Burada bir problem var mı?
Yok.
Yok. Güzel. Ee, devam edelim o zaman. <clears throat> Şöyle diyorum. Eğer ax artı b ve dx yazıyorsa burada. İstersen ben bunu şu şekilde yapabilirim. A integralin dışına aldım. İntegral x dx artı b dx yazabilirim. Olur mu? Bu da nedir? A çarpı x üzeri iki bölü iki. Evet, üstünü bir arttırdım arttırdım sayıya böldüm. Bu sabit sayı integralin dışına bunu da alabilirsiniz. Dx'in integrali neydi?
X.
X'te artı ne oldu?
C.
C oldu. Hadi bakalım devam edelim. Bir tane daha sorumuzu yazalım. Bu da şöyle olsun bakın. Ne olsun? üç x kare artı dört x. Buraya da dx yazalım, olur mu?
Hı hı.
Eşittir. Bak istersen yapabilirsin bak. Bunu üç x kare dx artı gerek yok ama yapabilirsin. İntegral dört x dx şeklinde yazabilirsin. İntegral işareti ne yaptım? Dağıttım. Peki şimdi burada da istersen şu hamleyi de yapabilirsin. Onu da söyleyeyim. üçü integral dışına alabilirsin. X kare dx yazabilirsin. Artı dördü integral dışına alıp x dx de yazılabilir.
Burada şimdi ne yapacağım? Bu da üç çarpı x üzeri üç bölü üç. Doğru mu?
Hı hı.
Üstünü bir arttırırım. Arttırdığım sayıya böldüm. dört çarpı x üzeri iki bölü iki artı ne yapıyorum?
C.
C yazmış oldum. Evet, böylece bir kağıdımızı daha doldurmuş olduk. Evet, geçiyoruz. Bir başka soruyla devam edelim. Güzel. Buraya kadar bir sıkıntı var mı?
Yok.
Hadi o zaman şöyle yapalım. Ax kare artı bx artı c olsun. Burada da dx'imiz olsun. Tamam.
Hı hı.
Peki ne yapacağım şimdi? Ax kare artı bx artı c e, dx'in integralı. Sen direkt şöyle yazabilirsin bakın. İntegralı dağıtmadan a çarpı x kareye bunu x üzeri üç bölü üç yazabilirsin. Artı b çarpı bu x ya. Ne yapıyorum? X üzeri iki bölü iki yazabilirim.
iki bölü iki.
Artı cx artı sabit bir sayı ekleyebilirsin. Bununla ilgisi yok tabi. Buna c bir diyeyim istersen karışmaz. Evet. Bir başka örnek daha yapalım. dört x küp artı üç x kare artı altı x artı yedi olsun, olur mu? Bu da dx.
Hı hı.
Hadi bunun sonucunu bulalım. Ne yapalım? Böyle bir integralin sonucunu alırken bak söylüyorum dördü yazacağız. X üzeri üç ya.
Hı hı.
X üzeri kaç yapacağım?
dört.
X üzeri dört. Kime böleceğim?
Bölü dört.
dörde. Artı üç çarpı x üzeri kaç? iki. O zaman ben bunu x üzeri üç yazacağım. Bölü kaç?
üç.
üç artı altı çarpı x üzeri bir değil mi? O zaman x üzeri iki yazıp kime böleceğim?
Hı hı. Bölü iki.
ikiye böleceğim. Artı yedi x artı c sayısını ne yapıyorum? Ekliyorum. Bu şekilde integral alabiliriz. Oldu mu?
Hı hı.
Hadi şöyle yapalım bir de. üç tane kök x olsun. Olur mu? üç tane kök x dx olsun.
Hı hı.
Sen istersen bu üç integral dışına alabilirsin. Kök x'imiz var. Dx şeklinde yazdık. Hadi biraz da uzatalım.
Hı hı.
üç çarpı x üzeri kaçtı bu?
bir bölü iki.
bir bölü iki dx'ti. Hadi buna yardım et. üç çarpı x'in üzerine bir arttırırsak üç bölü iki bölü üç bölü iki artı c şeklinde yazabiliriz.
Evet.
Problem var mı?
Yok.
Hayır. Güzel. Devam ediyoruz. Bazen bunu şöyle yapabilir. dört bölü x üzeri dört olsun. Dx değil mi? İstersen sen bunu şöyle yapabilirsin. dördü buraya alırsın.
Evet.
bir bölü x üzeri dört dx'tir bu ifade. Hadi bu da dört integral x üzeri kaç yazacağım? Eksi dört dx yazıyorum.
Hı hı.
Problem var mı?
Yok.
Peki bunu ne yapalım? dört çarpı x üzeri üstünü bir arttırırsam eksi üç. Kime böleceğim? Eksi üçe artı ne yazıyorum?
C.
C yazıyorum. Bu da güzel mi?
Yes.
Güzel. Evet, devam edelim. Diyelim ki şöyle bir şey var. İntegral işareti içinde x artı ikinin karesi dx var.
Sen bunun integralini almak istiyorsan karesini alabilirsin.
Evet.
Bakın birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi dx yazdım.
İkincinin karesi.
Bunu integralini alırken ne yapacağım? Söyle bakalım. İntegral değil mi? X kare dx yazabilirsin. Uzatıyorum öğretmek kolay olsun diye.
Hı hı.
dört çarpı x dx yazabilirsin. Artı dördü integral dışına alıp dx yazabilirsin.
Evet.
Dağıtmak istersen dağıtabilirsin. Peki bunu ne yapalım hadi söyle. O zaman x üzeri üç bölü üç artı dört çarpı bu ne?
üç. X üzeri iki bölü iki.
X üzeri iki bölü iki artı dört çarpı dx'in integrali x'ti. Artı ne ekliyorum?
C.
C ekliyorum. Burada da bir sıkıntı var mı?
Yok.
Yok. Güzel. Hadi bakalım bir başka başlığa değinelim şimdi. Eğer bir integral işaretim varsa, tamam.
Hı hı.
Burada d x kare yazıyorsa ve burada tamam böyle bir şeyin integralini istiyor bizden. Ne yapacağız bir kere böyle bir şey sorulduğu zaman integral işareti. Şuradaki sayının önce bir türevini alıyorsun, sonra dx ekliyorsun. D x kare yazıyorsa bunun nesini alacağız? Türevini. Sonra sonuna dx ekliyoruz. O zaman bunu şimdi integralini almak kolay artık değil mi? iki çarpı x üzeri bir ya. X üzeri iki bölü iki artı ne yazacağım?
C.
C yazacağım. Şimdi biraz sonra dikkatini bir şey sunacağım. Bu ikiler birbirini götürdü. Ne oldu? X kare artı c oldu. Dikkat ediyor musun? İntegral dx kare yazıyorsa x kare artı c çıktı.
Hmm.
Hadi bir daha. Mesela d burada x küp artı dört x kare olsun. Olur mu?
Hı hı.
Şimdi yapacağım işlem ne? Onu söyleyeyim. Yapacağım işlem şu. İntegral işareti. Bak bunun türevini alacağım. D bir şeyin başında d varsa ondan sonra gelen şu ifadenin nesini alacağım? Türevi.
Türevini.
Türev ne? üç başa gelir.
X.
Üstü bir azalır. Doğru mu?
Aynen.
iki kere dört sekiz, üstü bir azalır. X bu şekilde türevini aldık. Sonuna ne ekliyoruz? Dx. Türevini alıp sonuna dx alıyoruz. Peki şimdi hadi bakalım bunun integralini alalım. Ne çıkacak? Bu üç çarpı x üzeri kaç olur? üç bölü üç artı sekiz çarpı x üzeri iki bölü iki artı c diyelim mi?
Hı hı. Evet.
Peki burada sadeleşenler var mı? üçler birbirini götürdü. Bu giderse burada dört kalır.
dört.
Düzenleyelim bakalım. X küp artı dört x kare artı c oldu. Şimdi soruyorum bakın. Şurada ne vardı? X küp artı dört x kare. Ne çıktı? X küp artı dört x kare artı c çıktı. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Bu şu integralle bu birbirini götürdüğünü düşünelim. X kare çıkacak ama başta integral varsa mutlaka sonunda bir c vardır. Yani şuradakine artı bir ne ekliyoruz?
C.
C ekliyoruz. Hadi bir tane örnek daha verelim. Ondan sonra geçelim. Olur mu?
Hı hı.
D olsun burada. İntegral D x üzeri dört artı iki x kare artı ne olsun? X olsun mu?
Olsun.
Tamam veya tamam olsun, x küp yazayım hadi buraya. İlla bunlar büyükten küçüğe doğru sıralanacak diye bir kural yok ya, adam böyle de verebilir. Doğru mu? Eşittir soru işareti. Tamam. Peki hadi bakalım önce bunun integralimizi yazalım. Bunun nesini alalım? Türevini alıp sonra dx ekleyelim.
Türevini.
Türevi ne? dört x küp.
Evet.
Bu üstündeki sayıyla çarpı üstü bir azalır. Artı iki kere iki dört üzeri bir azalır x.
dört x.
Artı üç çarpı x üzeri iki, doğru mu?
Evet.
Bakın bir şeyin başında d varsa bunun türevini alıp sonra ne ekliyoruz?
D.
Dx ekliyoruz. Peki bu işlemi yaptık. Güzel. Eşittir. Şimdi integralini artık alabilirim.
Hı hı.
Ne oldu? Hadi bunun integralini lütfen bana yardım eder misin?
Tabii.
dört çarpı x üzeri üçgen dört bölü dört artı dört çarpı x üzeri iki bölü iki artı üç çarpı x üzeri üç bölü üç artı ne diyelim?
dört bölü dört x üzeri iki bölü iki üç C.
C diyelim. Peki dörtler birbirini götürdü mü? Götürdü. Burada x üzeri dört geldi. Doğru mu?
Evet.
Evet, iki x kare oldu. Bu da üçler giderse x küp artı ne oldu? C oldu.
C.
Hadi bir daha yorumlayalım. Burada ne vardı? dört x küp artı dört x, hayır pardon şurada değil mi?
Hı hı.
Sorumuzun orijinali burada. Burada x üzeri dört artı iki x kare artı x küp mü var?
Evet.
Peki sonuçta ne çıktı? Aynısı.
Hı.
Artı fazladan ne var?
C.
C var. Oldu mu?
Evet.
O zaman hadi bakalım. Ne yapalım? Tekrar yeni bir soruya geçelim. Evet. Sorumuz şu şekilde. Bakın. D x küp olsun. Kapatıyorum parantezi. Bunun sonucunu artık biz pratik olarak ne söyleyebiliriz? X küp artı C diyebiliriz.
Küp artı C.
Doğru mu?
Hı hı.
Eğer integral içerisinde d burada x kare artı iki varsa, doğru mu? Biz buna ne diyebiliriz?
X kare artı iki artı C.
A x kare artı iki artı c. Bunların toplamı yine de bir c yazılabilir. Yani sadece x kare artı c de diyebiliriz. Burada bir sıkıntı yok.
Yok.
Peki devam ediyorum. Ne yapıyorum bakın. İntegral işareti d x üzeri altı artı x üzeri beş. Böyleyse bunun cevabı x üzeri altı artı x üzeri beş artı c yazabiliriz.
Artı C.
Bazen bize şöyle yapabilirler. İntegral d aç parantez kosinüs x yazabilirler. Doğru mu? O zaman ben bunun ne olduğunu, bu integralle bunun gittiğini sonuçta kosinüs x artı c. Buradakinin aynısı ama fazladan bir neyimiz var?
C'miz.
C'miz olduğunu düşünmemiz lazım. Ya da integral d aç parantez sinüs x yazıyorsa bunun sonucu sinüs x artı c yazabiliriz.
Evet.
Buraya kadar tamam mı?
Tamam.
Bunu da tamam. Güzel, devam ediyorum. Şimdi bazen şöyle şeyler gelebilir. Bakın integral değil mi?
Buraya fx yazarlar. Dx eşittir. Burada iki x kare artı üç x artı yedi vardır. Ve fx'in ne olduğunu sorabilirler. Ne demiştik arkadaşlar? Olay şu. Buradaki ifadenin türevi mutlaka burayı verir. O zaman ben fx eşittir ne diyeceğim? Bunun türevini alacağım. dört x artı üçtür benim fx'im. Kolay mı?
Kolay.
Hadi bir daha yapalım o zaman madem kolaysa. Ne yapıyorum? İntegral işareti. Bakın integral işareti.
Hı hı.
Burada diyelim x fx var. Tamam, dx eşittir burada dört x küp artı altı x kare bulunmuş olsun. Veya artı bir de üç x olsun. Tamam.
Hı hı.
Peki ne yapalım? Buradaki ifadenin türevi nereyi verecek?
Orayı.
Burayı verecek. Hadi alalım o zaman. Buranın türevini aldığımda buradaki ifadeyi verecek. Yani şu ifadenin türevi bize kimi veriyor? Bunu veriyor. X çarpı fx eşittir. Türevi nedir?
on iki x kare
<clears throat> on iki x kare artı on iki x artı kaç olur?
artı üç.
üç olur. O zaman her tarafı kime böleceğim? X'e. Fx eşittir. X'e bölsem on iki x, X'e bölersem on iki, X'e bölsem üç bölü x olmuş oldu.
üç bölü x.
Böylece fx fonksiyonumuzda ne yaptık?
Tamam.
Bulmuş olduk. Tamam. Bir tane örnek daha yapalım mı?
Hı hı. Yapalım.
İntegral işareti. Burada x kare çarpı fx olmuş olsun. Dx eşittir. X üzeri altı artı dört x üzeri dört artı iki x küp bulunmuş olsun. Ve f iki eşittir soru işareti densin. Oldu mu?
On.
Ne yapalım bu soruyu çözerken? Ne demiştik?
Türevini alacağız.
Buranın türevi her zaman şuradaki ifadeyi vermek zorunda. Hadi yapalım. X kare çarpı fx eşittir. Bunun türevi altı x üzeri beş artı on altı x üzeri üç artı altı x kare.
altı x beş evet. X üzeri iki.
Doğru mu? Şimdi her tarafı kime böleceğim? X kareye böleceğim. Doğru mu?
Evet.
<clears throat> X kareye bölersem fx eşittir. Yardım et. altı x küp mü olur?
Evet.
Artı x kareye bölersem <clears throat>
Gitti. on altı x.
on altı x oldu. Doğru. Bunu x kareye bölersem altı.
altı.
Şimdi bize neyi soruyor? f ikiyi soruyor. X yerine iki yazarsam ikinin kübü sekiz. altı kere sekiz kırk sekiz artı. Evet, iki yerine on altı otuz iki artı kaç?
otuz iki. altmış.
altı. kırk sekiz, elli, altmış, yetmiş, seksen. Sonuç seksen altı mı olur?
Evet.
Güzel. Evet. Bu dersimizi burada bitirelim. Hepinize başarılar dilerim.